Herkese merhabalar, önümüzdeki haftalar içinde BİM marketlerine beklenen aktüel kataloğunu inceliyoruz. Arkadaşlar çok güzel ürünler var, mutlaka sonuna kadar izleyin. Evet ilk ürünümüz omlet ve krep pişirme kalıbı beşli set, otuz lira fiyatı. Pratik sıvı yağ pompası, yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Börek taşıma kabı, yirmi lira fiyatı. İki bölmeli patates ve soğan kovası, arkadaşlar iç hacmi on sekiz litre kapasiteli, kırk lira fiyatı. Ne gelsin o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Çekmece içi bıçak standı, on beş lira fiyatı. Makarna tenceresi, yirmi santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı. Doğal masif ahşap meyve sebze sepeti, derinlik on dört santim, genişlik kırk üç santim, yükseklik doksan santim boyutunda, yüz yetmiş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka yorumlara yazın. Emsan Titan Granit yirmi altı santim karnıyarık tenceresi, yüz on lira fiyatı. Hisar altı parça granit tencere seti, içinde on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santim boyutlarında üç tane derin tencere bulunmakta, yüz kırk lira fiyatı. Taç düdüklü tencere, iki buçuk litre kapasiteli, yüz seksen lira fiyatı. Evet şimdiki ürünümüz lava döküm tost tava, yirmi altı santim boyutunda, yüz lira fiyatı. üç ayaklı ahşap abajur, yirmi santim yükseklik bulunmakta arkadaşlar, seksen lira fiyatı. Duvara monte edilebilen mutfak masası, seksen lira fiyatı. on parça granit tencere seti, arkadaşlar setin içinde yirmi iki santim derin tencere, yirmi dört ve yirmi sekiz santim boyutlarında iki tane karnıyarık tenceresi, yine yirmi dört ve yirmi sekiz santim boyutlarında iki tane tava, son olarak on sekiz ve yirmi iki santim boyutlarında iki tane sahan bulunmakta, toplam yüz seksen lira fiyatı. Baharatlık on ikili, kırk lira. Emsan markasına ait çaydanlık takımı, demlik bir nokta iki litre, alt suluk iki buçuk litre kapasiteli. Arkadaşlar mutlaka boyutlarına dikkat edin, büyük bir aileyseniz ufak bir çaydanlık işinize yaramaz, bu çaydanlığın fiyatı seksen lira. Buharda sebze haşlama aparatı, yirmi lira fiyatı. Kütahya porselen yetmiş sekiz parça yemek takımı, içinde on iki adet çukur tabak, on iki adet pasta tabağı, on iki adet kase, altı adet kahve fincan, altı adet kahve fincan tabağı, altı adet çay bardağı, altı adet çay tabağı ve son olarak altı adet cam çay kaşığı bulunmakta, toplam iki yüz seksen lira fiyatı. Fakir şarjlı el süpürgesi, dar alanlarda işinizi rahatlıkla görebilecek bir el süpürgesi, iki yıl garantili, iki yüz yirmi dokuz lira fiyatı.
Casilda Home kurutmalık, altmış lira fiyatı. Çift kişilik ipek yorgan, yüz doksan beş iki yüz on beş santim boyutunda, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Lav tereyağlık, on lira. Arnika elektrikli süpürge, arkadaşlar bu ürünü aldığınız takdirde, dar uçlu boru, koltuk temizleme aparatı, perde fırçası ve aksesuar askısı ile birlikte geliyor, iki buçuk litre kapasiteli toz haznesi bulunmakta, iki yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Zenker markasına ait kek kalıpları, tanesi kırk lira. Un eleği, yedi lira fiyatı. Kağıt kek kalıbı ve aksesuarları, içinde kırk sekiz parça ürün bulunmakta, tanesi yedi lira. Narenciye sıkacağı, iki yıl garantili, altmış lira fiyatı. Karma sunum ürünleri, resimde gördüğünüz gibi her bir ürün üç lira tanesi. Porselen üç parça tuzluk biberlik, yirmi lira fiyatı. Ahşap tepsili seramik kahvaltı seti, arkadaşlar içinde beş parça seramik kahvaltı tabağı ve bir adet ahşap tepsi bulunmakta, yetmiş beş lira fiyatı. Porselen yaldızlı altı kişilik fincan seti, içinde altı adet porselen fincan ve altı adet fincan tabağı bulunmakta, doksan lira fiyatı. Altın yaldızlı şerbet seti, bir adet şerbetlik ve altı adet bardak bulunmakta, doksan lira fiyatı. Rakle altılı altın yaldızlı su bardağı, kırk lira fiyatı. Tablet mop temizlik seti, iki ayrı hazneli, çok pratik yıkama ve sıkma özelliğine sahip, elli lira fiyatı. Evet arkadaşlar, şimdiki ürünümüz ahşap yer sofrası, genişlik yetmiş santim, yükseklik yirmi bir santim boyutunda, elli lira fiyatı. Kili toprak oval güveç kabı, on beş lira fiyatı. Fakir Ekspres Türk kahve makinesi, maksimum dört fincan kapasiteli, ışıklı ve sesli uyarı özelliğine sahip, taşımayı önleyen sistem de bulunmakta, iki yıl garantili, iki yüz elli dokuz lira fiyatı. Çöp konteyneri, yüz yirmi litre kapasiteli, ayrıca tekerlekli kolay kullanım mevcut, yüz lira fiyatı. Fakir buharlı ütü, iki yıl garantili ürün, yüz seksen dokuz lira fiyatı. Ayaklı tuvalet kağıtlı, yirmi lira fiyatı. Evet, yorumlarda birçok arkadaşımız waffle makinesini sormuştu. İncelediğimiz waffle makinesi bin watt gücünde, iki yıl garantili, iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Kumtel cam set üstü ocak, üç yüz otuz dokuz lira fiyatı. Bambu stand ve tabaklı fincan seti, arkadaşlar için altı adet porselen fincan, altı adet bambu fincan tabağı ve son olarak bambu standı bulunmak, toplam doksan lira fiyatı. Mutfak havlu seti dörtlü, yüzde yüz pamuklu ürünler arkadaşlar, on altı lira fiyatı. Katlanabilir yatak, yükseklik yüz doksan santim, genişlik doksan santim boyutunda, iki yıl garantili, yüz altmış dokuz lira fiyatı.
Fakir markasına ait kahve ve baharat öğütücü, altmış gram kapasiteli, çıkarılabilen ve yıkanabilen paslanmaz çelik haznesi bulunmakta, iki yıl garantili, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Fakir Mitost makinesi, yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Evet, yorumlarda en çok istenilen ürünlerden biri tefal tava, otuz iki santim boyutunda, doksan lira fiyatı. Evet, şimdiki ürünümüz Fakir buharlı mop. Arkadaşlar bu ürün çok nadiren gelmekte. Özelliklerine tek tek bakalım. on farklı fonksiyonlu kullanım başlığı, üç yüz otuz su haznesi, suyu ısıtma süresi otuz saniye, iki yıl garantili, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Perilla mini ütü masası, otuz lira fiyatı. Fakir el mikseri, çırpma ve yoğurma aparatı ile birlikte geliyor, iki yıl garantili, yüz lira fiyatı. Kahve, süt ve ayran köpürtücü, kırk beş saniyede köpüklü sütlü kahve hazırlar, ayrıca iki adet pille çalışır, iki yıl garantili, yirmi sekiz lira fiyatı. Dekoratif ağaç, farklı renk seçenekleri mevcut, on lira tanesi. Kumtel çift taraflı büyük ısıtıcı, arkadaşlar iki yıl garantili, yüz on dokuz lira fiyatı. Casilda Home Bornoz erkek kadın, kadınlarda tek X L, erkeklerde ise çift X L kadar beden bulunmakta, tanesi elli lira. kırk üç inç Full H D uydu alıcılı televizyon, bin altı yüz doksan dokuz lira fiyatı. Ekmeklik, yirmi sekiz lira fiyatı. Rakle dekorlu çay seti, on iki parçadan oluşmakta, altı adet desenli çay bardağı ve altı adet dekorlu çay tabağı bulunmakta, kırk lira fiyatı. Erzak kabı, dört litre kapasiteli, dokuz lira tanesi. Ne gelsin o gelsin diyoruz arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünü mutlaka yorumlara yazın, biz de o ürünü size getirelim. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için tekrardan teşekkürler, kendinize iyi bakın, hoşçakalın dostlarım.